Merhabalar arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeni Doktor Murat Şebin. Bitki biyolojisinden ikinci videomuz arkadaşlar, bitkilerde taşıma, iletim doku oldukça önemli olan bir kısmı bu videomuzda anlatmaya çalışacağız. İletim dokudan alalım arkadaşlar. İletim doku damarsız bitkilerden, damarsız bitkilerden sonra damarlı ve tohumlu olan tüm bitkilerde iletim demetleri mevcut. İletim demetlerimiz bizim ksilem ve floemden oluşmakta. Ksilem odun boru, floem ise soymuk borumuzu ne yapıyordu? Oluşturuyordu. Şimdi odun boru yani e, ksileme baktığımız zaman kökten yapraklara kadar uzanan ince uzun borucuklar şeklinde hücreler arası çeperler tamamen erimiş. Ölü hücrelerden oluşmuş. Hücre çeperinde bol miktarda selüloz ve pektin, lignin bulunmakta. Zaten lignin bir yerde varsa canlılık faaliyetini ne yapıyor? Bitiriyor. Ksilem ölü hücrelerden oluştuğundan dolayı madde iletimde kesinlikle ne yapmayacağız arkadaşlar? A T P harcamayacağız. Şimdi odun borularının çapları geniş olanlara, yani çapı geniş büyük olanlara trake, çapı dar ince olanlara da trakeit adı vereceğiz. Açık tohumlu bitkilerde trake ne yapmıyor? Bulunmuyor. Trakeitlerden oluşuyor. Bu da bir detay bilgi. Peki hocam ksilem ne iş yapar? Ksilem topraktan kökler vasıtasıyla tek yönlü olarak su ve suda çözülmüş mineralleri ne yapar? Taşır. Yani inorganik madde taşımakta görevli. Bakın şimdi burada bir detay bilgimiz var arkadaşlar. Nedir hocam o? <clears throat> Nedir? Arkadaşlar sitokinin hormonu, sitokinin hormonu kökte sentezleniyor, suda çözünüyor. Dolayısıyla ksilemde sitokinin hormonu görmek mümkün mü? Mümkün. Bu açıdan oldukça önemli. Soymuk boruya geldiğimiz zaman soymuk boru hücreleri arasında çeperler ne yapmış? Yer yer erimiş. Bu nedenden dolayı da kalburlu borular deniliyor. Bunların etrafındaki arkadaş hücreleri bulunuyor. Bunlar soymuk boruya arkadaş hücreleri ne yapıyor? Desteklik sağlıyor. Soymuk boruları canlı hücrelerden oluşuyor. Bunlar olgunlaştığında çekirdekleri ne yapıyor? Kaybediyor. Bu hücrelerde selüloz ve pektin birikimi var ama lignin birikimi söz konusu değil. Dolayısıyla canlılık faaliyeti olduğundan dolayı madde iletiminde biz ne yapacağız? Floem'de arkadaşlar A T P harcamayı göreceğiz. Peki kök ile yaprak arasında bakın çift yönlü yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya madde taşımı gerçekleşecek. Taşınan maddemiz ne olacak arkadaşlar? Organik maddeler. Şimdi yukarıdan aşağıya fotosentez ürünleri taşınacak. Aşağıdan yukarıya aminoasitler ve hormonlar taşınacak. Hep öğrencilerimize şunu söyleriz. Hayvanda bir dönüşüm reaksiyonu varsa karaciğer, bitkide bir dönüşüm reaksiyonu varsa kök. Fotosentez ürünü olan glikoz köklere gelir. Köklerde bunlar aminoasitlere dönüştürülür. Aminoasite dönüştükten sonra kökten yapraklara doğru floemle ne yapar? Taşınır.
Soymuk borularda sonbaharda kalloz adı verilen bir madde birikimi sonucunda soymuk boruları biz ne yaparız? Tıkarız. Dolayısıyla bu dönemde artık bitkide yaprak dökümüyle beraber organik madde sentezi olmadığı için floemde ne yapar? Tatil, tatile çıkmış gibi bir şey olur. Peki şimdi arkadaşlar kökler tarafından alınan su ve minerallerin gövdeye ve yapraklara uzun mesafe taşınmasına görev alan iletim demetini oluşturan hücrelerle ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Yani ksilem için hangileri doğrudur diyor. Olgunlaştıklarında çekirdek ve sitoplazmalarını ne yaptı? Yitirdi. Doğru. Bölünme yetenekleri zamanla artar diyor. Ksilem canlılık özelliğini kaybetmişti. Dolayısıyla bölünme yeteneğimiz yok arkadaşlar. Hücreler ucuca gelerek diyor su geçişine izin veren geçitler oluşturmuştur diyor. Evet, su taşınmasına yardımcı olmuştur diyoruz. Şimdi güzel arkadaşlarım geliyoruz. Ksilemde suyun taşınmasında <clears throat> görev yapacak olan olaylar. İletim demetlerinde arkadaşlar bitirdik. Şimdi burada madde taşınmasını da öğrenmiş olacağız. Bir kılcallık olayı. Arkadaşlar adezyon kuvveti etkisiyle gerçekleşiyor. Adezyon farklı çeşitteki moleküllerin birbirine yapışması. Suyun kılcal borulara tutunarak taşınma isteği. Su molekülleri ksilem hücrelerin çeperlerine, selüloz moleküllerine tutunur ve bu tutunmayla beraber aşağıdan yukarıya doğru taşınmaya başlar. Bu eğilimin sonucu olarak diyor çok ince kılcal borularda oluşan ksilem çeperleri suyu çeker ve yükselmesine sebep verir. Kılcallık diğer faktörlere göre suyun taşınmasında çok büyük etken değildir. Yani kılcallık olayı suyun taşınmasında en az etkili olandır. Fakat etkisi var mıdır? Vardır. Kök ozmotik basıncı oldukça önemli. Kökteki ozmotik basıncın artışına bağlı olarak topraktan kök vasıtasıyla su alınır ve suyun odun boruları yükselmesi sağlanır. Bir bitki hangi ortamda yaşarsa yaşasın mutlak koşulda kök ozmotik basıncı toprak ozmotik basıncından arkadaşlar yüksek olması lazım ki bitki topraktan suyu çekip alabilsin. Yani kuralımız ne? Kök ozmotik basınç toprak ozmotik basınçtan mutlaka ne olmalı? Yüksek olmalı. Suyun taşınmasında en büyük etken olan olay terleme. Arkadaşlar terleme çekim kohezyon kuramına bakalım. Bitkilerin diyor su buhar şeklinde stomalarla kaybeder. Stomalarla terleme sonucunda su oranı azalır, yapraklardaki ozmotik basınç artar. Artan ozmotik basıncın etkisiyle üst kısımlara suyun emilmesi yani suyun çekilmesi başlar. Oluşan çekim kuvvetinin etkisiyle hidrojen bağları birbirine bağlanır. Su molekülleri ksilemden kopmadan kohezyon etkisi adezyonla birleşir ve aşağıdan yukarıya doğru su ne yapmaya başlar arkadaşlar? Çekilmeye başlar. Suyun taşınmasında en büyük etken yapraklarda terlemeyle su kaybıdır. Terlemeyle su kaybı olunca yapraklarda ozmotik basınç artar. Suyun aşağıdan yukarıya doğru taşınması sağlanmış olur. Şimdi suyun taşınmasını izlediğimiz zaman en fazla etki olan olay terleme. Terlemeden sonra kök ozmotik basınç, sonra da nedir arkadaşlar? Kılcallıktır.
Evet, şimdi geldik soymuk boruya arkadaşlar. Organik moleküller soymuk borunda taşınmasında bir basınç akış teorisi dediğimiz hidrostatik basıncın etkisiyle gerçekleşir. Arkadaşlar bakın şurası bizim kaynak hücremiz. Yapraklarda fotosentezle yapılan ürünler burada kaynak hücresinde oluşur. Kaynak hücresi bir de arkadaşlar havuz hücrelerimiz var. Kök ya da meyvelerde organik besinlerin depolandığı kısmı da ne diyoruz? Havuz hücreleri. Floemin yüklenmesi fotosentez ürünleri kaynak hücrelerden floemdeki kalburlu borulara geçişidir. Aktif taşımayla ne yapar? Buraya geçiş sağlanır. Şimdi gelelim basınç akış teorisine. Kaynak hücreleri ya da arkadaş hücrelerde floemle aktif taşıma besinler ne yapıyor? Yükleniyor arkadaşlar. Bu durumda floem hücrelerinde ozmotik basınç ne yapıyor? Artıyor. Bakın besin buraya geldi. Burada ozmotik basınç ne yaptı? Arttı. Suya olan istek artmış oldu. Komşusu ksilemdi. Ksilemden su ozmozla fleme ne yaptı? Geçiş yaptı. Fleme geçiş yapınca bakın flem hücrelerinin çevre dokularına ksilemden ozmozla suyu verdi. Suyun geçişiyle flemde suyun oluşturmuş olduğu hidrostatik basınç arttı. Artan bu basıncın etkisiyle şekerler aşağıdan yukarıya doğru havuzcuya doğru geldi. Havuzcuya geldiği zaman arkadaşlar önce difüzyonla sonra aktif taşımayla ne yaptık? Besini havuzcuya geçirdik. Suyun işlevi tamamlandı. Su işlevini tamamlayınca tekrar suya ne dedik? Hadi bakalım sen tekrar görev yerine dön dedik arkadaşlar. Evet bakalım şimdi. <clears throat> Arkadaşlar şöyle güzel bir sorumuz var. Floemde madde taşınması şematize edilmiş diyor. Buna göre diyor arkadaşlar bu şematize ile ilgili verilenlerden hangisi yapılabilir demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Floemde ozmotik basıncın artması ksilemden fleme doğru su geçişine neden olur. Evet doğru mudur? Doğrudur. Çünkü ozmotik basınç arttığı için suyu çekme isteğimiz artacak. Floemde ozmotik basıncın azalması ksileme doğru suyun geçişine neden olur. Evet bu da doğrudur arkadaşlar. Kaynak hücrelerden fleme madde geçişi aktif yöntemle, havuzcuya geçişi de pasif yöntemle. Evet çoktan aza doğru pasif, azdan çoğa doğru aktif olduğu için bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar koruyucu doku yani örtü doku. Bitkinin dış kısmını örten dokuya biz koruyucu doku diyeceğiz. Bitkiyi dış etkilerden ne yapar? Korur. Koruyucu doku epidermis, mantar doku olmak üzere iki gruba ayrılacak. Arkadaşlar şimdi epidermise bir bakalım.
Yaprakta, gövdede, her kısımda bulunabiliyordu. Bitkinin, bitkinin dış kısmını örten tek hücreli tabakasından oluşmuş olan bir dokuydu. Canlı hücrelerden oluşuyordu. Aman dikkat! Kloroplast taşımadığı için fotosentez yapmıyordu. Hücre arası boşluklarımız var mı? Var. Peki görevi nedir hocam epidermisin? Bitkiyi dış etkilerden korumak. Kütikula adı verilen mumsu bir madde salgılayarak kütikula adı verilen tabakanın oluşmasına katkı sağlamak. Bakın epidermisin farklılaşmasıyla oluşmaz, salgısıyla oluşur. Farklılaşarak, değişerek stoma, tüy, hidatot ve emergens dediğimiz yapıları ne yapar? Oluşturur. Peki kütikula nedir? Epidermisteki mumsu bir salgıyla oluşmuş olan yapıdır. Çölde yaşayan bitkilerde kalın, nemli yerlerde yaşayan bitkilerde ise incedir. Eğer bitki tamamen suda yaşıyorsa arkadaşlar kütikula tabakası içermez. Dolayısıyla ben kütikula tabakasına bakarak bitkinin yaşadığı ortamı tayin edebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi stomaya bakalım. Stoma önemli. Açılıp kapanma yeteneğine sahip olan canlı hücrelerden oluşmuştur. Arkadaşlar kloroplastı vardır. Dolayısıyla fotosentez yapar, nişasta depolayabilir. Stoma fotosentez yapabilme yeteneğine sahiptir. Bitki de fotosentez yapmak amacıyla değil, açılıp kapanabilme amacıyla fotosentezi ne yapacak? Kullanacaktır. Peki bitkide terleme ile gaz alışverişi, aynı zamanda fotosentez yaparak besin üretme, kurak havalarda kapanıp bitkinin su kaybını azaltma. Dolayısıyla stomaya baktığımız zaman da bitkinin yerini tayin edebiliyoruz. Stoma altta ve az sayıdaysa kurak, üstte ve çok sayıdaysa stomamız arkadaşlar bitki nemli bölgededir. Eğer bitki tamamen suculsa, suda yaşıyorsa stoma nedir? Yoktur arkadaşlar. Evet, şimdi stomanın açılıp kapanma mekanizması. Burası oldukça önemli. Arkadaşlar stomanın açılmasında gündüz fotosenteze bağlı olarak karbon miktarı azalır. P H ne yapar? Yükselir. Besin üretiriz. Dolayısıyla ne yaparız? Suyu kullanırız. Yani su içeriye girmiş oldu. Dolayısıyla stoma ne yaptı? Açıldı. P H'ın aktifleşen bir enzimin nişastayı sindirime uğratması. Sindirimde arkadaşlar hidroliz, suyu kullanırız. Su reaksiyona girenler kısmındadır. Stoma açılır. Peki komşu hücrelerden stomaya su girdiği zaman yine stoma ne yapar? Açılır. Stomamız su kaybettiği zaman kapanıyor. Stomaya su girdiği zaman ne yapıyor? Açılıyor. Dolayısıyla oksijenli solunumda dışarıya karbondioksit ve su verdiğimiz için stoma ne yaptı? Kapandı. Asidik ortamda aktifleşen enzimler glikozu nişastaya dönüştürdüğü zaman bir dehidrasyon tepkimesidir. Su çıkanlar kısmındadır ve stoma ne yapar? Arkadaşlar kapanır.
Bekçi, bekçi hücrelerin ozmotik basıncı azalıp su komşu hücrelere, stomadan komşuya su geçişi olduğu zaman ne yapar? Yine stomamız kapanır. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir pratik bilgiden bahsetmek isteriz. Şöyle <clears throat> hemen bir not alalım burada. Burası oldukça önemli arkadaşlar. Şöyle not oluşturalım. Evet, Murat Hoca pratiği olarak bunu bir kenarda bulunduralım. Çok işimize yarayacak arkadaşlar. Bakın şimdi stomada gerçekleşen reaksiyonları aldığımız zaman karbondioksit artı su besin oldu. Besin artı oksijen. Nişastayı aldım arkadaşlar. Suyla parçaladım. Glikoz oluşturdum. Sonra glikozu aldım arkadaşlar. Oksijenle parçaladım. Karbondioksit ve su oluşturdum. Yine glikoz glikoz n tanesini birleştirdim. Nişasta oluşturdum. Artı N eksi bir su açığa çıkardım. Şimdi pratiğe bakın arkadaşlar. Su reaksiyonda girenler kısmında ise buraya yazıyorum. Stoma ne yapar? Açılır. Su çıkanlar kısmında ise arkadaşım stoma ne yapar? Kapanır. Bu bilgi bize çok fayda sağlayacak diyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar şimdi notumuza geri dönüyoruz. Arkadaşlar, tüyler canlı hücrelerden oluşmuş. Tüyler emici, koruyucu, savunma amaçlı olarak kendi içerisinde ne yapar? Gruplara ayrılır. Emici tüyler köklerde bulunur. Topraktan su ve minerallerin alınmasını sağlar. Koruyucu tüyler bazı yapraklarda ve meyveler üzerinde bulunur. Bitkiyi dış etkilere karşı ne yapar arkadaşlar? Korur. Şimdi geldik savunma tüyleri. Bitkiyi hayvanlara karşı korur. Mesela ısırganda olduğu gibi. Tırmanma tüyleri sarmaşık gibi bitkilerde bulunur. Bir yüzeye yapışmayı sağlar. Hidatotu da verelim arkadaşlar. Hidatot su savakları. Arkadaşlar odun borulardan epidermis yüzeyine kadar uzanan borulardır. Havanın neme doymuş olduğu bitkilerde suyun damlamayla, gutasyonla dışarıya atılmasını ne yapar? Sağlar. Stomada terleme, sadece su atımı vardır. Hidatotlarda damlama, gutasyon, su, tuz, iyon, minerallerin atılması vardır. Damlama için arkadaşlar havanın maksimum neme ve sıcak olması gerekiyor. Ama terleme bitkide her koşulda ne olur? Gerçekleşir diyoruz. Emergensler epidermis ve destek dokulardan oluşmuş yapılardır. Emergensler diken olarak bilinir ve savunmada görev yapar. Mantar dokumuz çok yıllık odunsu bitkilerin kök ve gövdelerinde bitki yaşlanınca epidermisi parçalar ve bunun yerini mantar doku alır. Mantar doku ölü hücrelerden oluşmuştur. Yapısında su geçirmeyen süberin maddesi bulunur. Epidermiste bulunan stomaların yerini mantar dokuda lentiseller almıştır. Stoma ile lentisel birbirine çok karıştırılır. Lentisellerimiz cansız hücrelerden oluşur. Sürekli açıktır. Terleme ve gaz alışverişi yapar. Stomalarda terleme gaz alışverişi yapar ama stomalar canlıdır, açılıp kapanabilir. Lentiseller cansızdır, gövdede bulunur, açılıp kapanmaz arkadaşlar.
Not: köklerde ve yapraklarda lentisel asla bulunmaz. Diğer notumuz, değişmez dokular bölünme yeteneğini kaybetmiş olan hücrelerden oluştu. Bu hücreler çekirdekleri nasıl? Küçük. Kofullar büyük. Metabolizma nasıl? Yavaş. Sitoplazmamız az. Çeperlerimiz nasıl? Kalındır. Değişmez dokulardan parenkima ve salgı dokudaki hücrelerin sitoplazması bol, metabolizması hızlıdır. Çünkü buralarda arkadaşlar sürekli reaksiyonlarımız ne yapar? Gerçekleşir. Arkadaşlar bitkisel dokular kısmını ve bitkilerde taşıma kısmını hallettik. Buralarda karşımıza mutlak koşulda sorular geliyor. Bir dahaki dersimizde de arkadaşlar bitkinin yapısında kök, gövde gibi doku boyutuna geçeceğiz arkadaşlar. Doku boyutundan organ boyutuna geçeceğiz ve bunları anlatmış olacağız. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlar tavsiye etmeyi ihmal etmiyoruz. Bu süreçte hepinize başarılar diliyoruz. İyi çalışmalar arkadaşlar.